Şimdi yeni bir alana geçiyorum. Saymanın temel ilkesi. Aslında çarpma yoluyla sayma işine biz saymanın temel ilkesi diyoruz kısaca. Peki nasıl bir şey oluyor? Ben şu dikdörtgen içerisinden direkt anlatmaya başlayacağım. Bir olayın gerçekleşmesi için böyle katmanlar var. Yani n, e, m tane katman var. M tane koşul var diye düşün. E, birinci olay N bir tane, ikinci olay N iki tane, üçüncü olay N üç derken sonuncu olayda N M tane olunca bu olayın baştan sona gerçekleşebilmesi için bunların hepsinin çarpılması gerekiyor diyor. Yani e, burada şöyle bir örnekle ben gideyim. Mesela şurada izah edebiliriz. Örnek diyelim. Soru yazayım. Ahmet'in üç gömleği. Ahmet'in üç gömleği. Sonra ne olsun? iki pantolonu ve üç kravatı vardır. Ve üç kravatı vardır. Ee, soru şu. Kaç farklı giyinebilir? Kaç farklı giyinebilir? Tamam. Şimdi bunun çözümüne başlayacağız. Şimdi aslında bu mantıktan e, birin ilk önce gömleği giydiğini düşünelim. Nedir? üç tane seçeneği var. Sonra pantolonu giydi. iki seçeneği var. Sonra buna e, gömleği kravatı üç farklı şekilde seçebilir deyince cevabımız kaç yapıyor? altı kere üçten on sekiz. Yalnız bunu biraz irdeleyelim. Mesela nasıl bir şey yapabiliriz? Ee, ilk önce gömleklere isim verelim. Mesela G bir, G iki, G üç. Hani bu nereden geliyor onu e, şu an inceleyeceğiz. Sonra pantolon bir, pantolon iki. Sonra da ne var? Kravat bir, kravat iki ve kravat üç var. Şöyle başlasak. Mesela ilk önce şeyi seçse, e, gömlek biri seçse, sonra pantolon biri seçse, pantolon bir için kaç tane seçeneği doğacak bunun? Bak sadece P bir için üç seçenek doğar. Sonra pantolon iki için kaç seçenek doğar? E, tabii G biri düşünürsek yine üç seçenek doğar.
Doğru değil mi? Peki. Şimdi ben P biri değiştirmeyeyim. P bir bir dursun. Şimdi G iki ve G üçü de düşündüğümüz zaman bu olay, bu olay kaç kere gerçekleşir? Yani hani sadece G bir için üç taneydi. Şimdi üç gömleği de düşünürsek üç kere üç kere gerçekleşir. Aynı şekilde P iki için de aynı durum var. Şunun için de aynı durum var. üç kere nereden geliyordu bu? G birin buraya geldiğini düşünürsek üç kere oluyordu. G iki ve G üç düşünüldüğü zaman da onlarda da aynı sayıda olacağı için o da üç kere üçtür. Dolayısıyla bunlar dokuz artı dokuzdan yine aynı e, neyi verecektir? on sekiz cevabını verecektir. Şimdi bu biraz kafa karıştırıcı olabilir. Başka bir açıklama daha yapacağım. Çünkü permütasyon, kombinasyon işi açıkçası beynimizin çok farklı bir bölümünü çalıştırıyor. Ee, yani orada duruyoruz bazen ya nasıl diye. O, o açıdan farklı yerlerden de anlatırsak, hani oradan düşünemesek başka bir yerden düşünmeyi deneyeceğiz. Mesela şöyle yapalım. Ben böyle bir dikdörtgen çizdim. Niye? Şimdi şurada G bir, G iki ve G üç seçeneklerimiz var. Şurada P bir ve P iki. Ee, sonrasında da ne yapacağım? Şöyle bir şey yapacağım. Mesela şuradan gelelim. bir, iki, üç. Şurayı da yine aynı şekilde bölmeleyeceğim. bir, iki, üç. Yani bu şu. Buraya K bir, K iki, K üç dediğimiz zaman bu adam ne yapmış oldu? Birinci pantolon, birinci gömlek, birinci kravat, ikinci kravat, üçüncü kravat. Burada üç seçenek var. Aynı şekilde birinci pantolon, ikinci gömlek yine ne olacak? Üç tane kravat. Böyle böyle devam ettiğimiz için buradaki hücre sayısı aslında bütün seçenekleri gösterecektir. Normalde hücre sayısı hani en baştan ne yaptık? Şurada iki tane var dedik. Şurada üç tane var dedik. Doğru mu? iki kere üçtür ya da üç kere ikidir diyeceğiz. Sonra bunların her birinde bu aslında üç kere iki şu katmanı anlatıyor bize. Bak şurayı bir saniye karalayamadım. Şurayı anlatıyor bize. Değil mi? Şurası. Ve bunların her birinde üç göz olduğu için çarpı üçtür diyeceğiz. İşte sana bu çarpmanın gerçek nedeni. Nedir? Bu şekilde de cevabımız aynı şey çıkacaktır. Peki burada ne diyor? Şimdi bu bölümü e, okuyayım. Problemde ilk önce yapılacak işler tespit edilir. Her bir işi kaç farklı şekilde yapılabileceği hesaplanır. Tamam. Alternatifleri bulmamız gerekiyor diyor. En son adımda da bulduğumuz alternatifleri çarpmamız gerekir diyor. Tamam, zaten biz bunları biraz önce yaptık. Ben e, birazdan standart sorulara direkt geçeceğim. Orada görüşelim.